www.tvturknet. Sesini dünya duysun.
Bugün 15 Eylül 2023'te tvturknet ekranlarından herkese selamlar. Gün Son Aldı programından ben Fatime Zeynallı. İlk haberimizden başlıyorum. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar yabancı basının sorularını yanıtladı. 3 nükleer santral için Çin'le anlaşmaya yakınız. Irak Ceyhan boru hattı yakında faaliyete geçebilir. Akkuyu'da ilk reaktör ve ana inşaat işleri tamamlandı. Daha sonra Diyarbakır'da Ali Paşa Camii'den çalınan 106 parça çini 19 yıl sonra İstanbul'da bulundu. Daha sonra Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan şöyle söyledi. Ücretli öğretmenler ve usta öğrenciler, saatlik ek ders ücretlerinde yaklaşık %25 oranında ilave bir artışa gidiyoruz. Yurt dışında eğitim gören öğrencilerin burslarını da bulundukları ülke şartlarına göre düzenleyeceğiz. Milli eğitim bursları lisansüstü öğrencilere burslarda döviz bazında ortalama %26-27 civarında bir zam yapmış oluyoruz. Ücretli öğretmenler ve usta öğrenciler böylece aylık ücretlerinde 2023 yılında %91 oranında artış yapmış olacağız. Diğer bir haberimiz İstanbul Tem otoyolunda kaza yapan kamyondaki cam damacanalar yola saçıldı. Cam parçalarıyla kaplanan yolda trafik kilitlendi. Daha sonra Dışişleri Bakanı Hakan Fidan şöyle söyledi. Orta Doğu'da refah ve istikrar için büyük önem arz eden Kalkınma Yolu projesinde birkaç ay içerisinde uygulama safhasına geçmeyi ümit ediyoruz. Bölgemizde Türkiye'nin dahil olmadığı enerji ve ulaştırma koridorlarının etkin ve sürdürülebilir olması mümkün değildir. Türkiye'de de 9 kişide görülen koronavirüsün Eris varyantı tat ve koku kaybı ile dikkat çekiyor. Peki diğer belirtileri neler, ne kadar riskli, nasıl korunmalı bunları merak ediyoruz. Diğer bir haberimiz Çiftlik Bank davasında mağdurların zararı belli oldu. 4414 müşteri 70 milyon 514 bin lira zarara uğradı. Daha sonra Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan 2023-2024 eğitim öğretim yılı açılış törenine katıldı. Tarıma teşvik, üretime destek. Türkiye'nin en büyük tarım kampüsü ve reaksiyon alanı Ankara'da kuruldu. Daha sonra Azerbaycan'ın tüm genel orta ve yüksek öğretim okullarında ilk zil çaldı. 15 Eylül günü saat 09.30'da Rus barış gücünün geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında yasa dışı Ermeni silahlı grupları Hocalı istikametinde bulunan Azerbaycan ordusu mevzilerine yaklaşmak amacıyla yeni hendekler kazmaya çalıştı. Azerbaycan ordusuna bağlı birliklerin aldığı acil tedbirler sonucu çalışmalar derhal durduruldu. Borcu için peşin ödeme yapanlara %25 indirim uygulanacak. 21 Eylül 19 Ekim tarihlerinde başvurulabilecek. TOKİ Haziran 2022'den önce yapılan iş yeri ve konutlar için kampanya başlatacak.
Daha sonra Birleşmiş Milletler selden etkilenen Libya için 71,4 milyon dolarlık acil yardım çağrısı yaptı. Çöp poşetiyle podyumda yürüdü. Herkes manken sandı. New York'ta moda haftasında duş bonesi ve çöp poşeti giyerek podyuma çıkan YouTuber'e görevliler müdahale etti. tvturknet olarak sizlere Azerbaycan'dan tüm haberleri sunduk. Yarın aynı saatte gün sonu programında görüşmek üzere. Ben Fatime Zeynallı. İyi akşamlar.